Germanicia Antik Kenti ile ilgili Maraş'taki tüm arkadaşlarımız çok büyük bir hassasiyet gösteriyorlar. Biz de kendilerinin hassasiyetine teşekkür ediyoruz. Buranın korunması Maraş'a kültür ve turizm açısından kazandırılması için çeşitli fikirleri var, çeşitli alternatifleri var. Sayın Valimizden de briefing aldık, belediye başkanımızdan da bilgi aldık. Milletvekillerimiz de bu konuda çok hassas. Tabii çok önemli bir yer çünkü Maraş'ın sahip olduğu coğrafyanın antik tarihiyle ilgili çok önemli ipuçları veriyor bize. Uzman arkadaşlarımız, arkeolog arkadaşlarımız, müze yetkilisi arkadaşlarımız Buranın üzerine titriyorlar. Ayrıca bizim Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğümüzden Genel Müdür Yardımcımız da benimle birlikte geldi. Sadece burası için. Buraya ne yapabiliriz diye buradaki projeleri dinledik. Biz de kendi elimizdekilere bakacağız. Maraş'ın antik tarihine ışık tutacak çok önemli eserler bunlar. Büyük bir hassasiyetle de buna sahip çıkılması isteniliyor. Bizim bu aşamadan sonra kuşkusuz bu antik kentin bütün değerlerinin ortaya çıkması için kapsamlı bir çalışma yapılması konusunda talimat verdim. Burası arkeopark olarak korunabilirse arkeopark olarak değerlendirilsin. Onun ötesinde mozaiklerin korunması hususunda sıkıntı çıkarsa başka bir alternatif düşünülebilir. Ama biz bakanlık olarak Germanicia Antik Kenti'nin Maraş için bundan sonra yeni bir cazibe merkezi olması bakımından elimizden gelen desteği vereceğiz. Bunun için de kentin bütün ileri gelenleri büyük bir hassasiyet gösteriyorlar. Maraş zaten bir kültür kenti. Geçmişte jeopolitik olarak çok önemli bir kavşak noktasıydı. Dulkadiroğulları Beyliği'nin başkentliğini yaptı. Osmanlı İmparatorluğu'nda çok önemli bir yeri vardı. Cumhuriyet tarihimizde çok önemli bir yeri var. İşte zaman içerisinde coğrafyada değişiklikler oluyor. Devletler değişiyor. Siyasi güç dengeleri değişiyor. Ama bir kentin kültürel kimliği kuvvetliyse o kent bütün bu siyasi değişimlerden, bütün bu siyasi türbülanslardan, siyasi çatışmalardan kendi kimliğini, bütünlüğünü koruyarak çıkabiliyor. Maraş bu bakımdan da mayası sağlam bir kent. Bu Germanicia Antik Kenti ile birlikte Maraş'ın zaten çok güçlü olan tarihsel köklerini daha da geriye götürecek buluntulara kavuşmuş oluyoruz. Şu andan itibaren arkadaşlarımız çalışacaklar. Eldeki alternatif projeleri değerlendirecekler. Ben de arkadaşlarımıza talimat verdim. Buranın en iyi şekilde değerlendirilmesi, Maraş için yeni bir cazibe merkezi olması, Maraş'a gelenlerin bunları burada ya da başka şekilde görmesi, tanıması açısından en uygun projeyi geliştirecekler. İnşallah bundan sonra da gözümüz buranın üstünde olacak bütün arkadaşlarımızla birlikte. Ama tabii vatandaşlarımızdan şeyimiz şu, beklentimiz şu, hassasiyetimiz. Buranın korunması hususunda bu kazıların çeşitli alanlara genişletilmesi hususunda onların yardımlarını bekliyoruz. Eğer onlar bu yardımı göstermezlerse biz diğer projelere de girişemeyiz. Eğer burası arkeopark olarak Değerlendirilecekse o zaman burada kentsel dönüşüm ya da kamulaştırma yoluyla bu alanın genişletilmesi gerekiyor. O da ancak karşılıklı olarak işbirliği sayesinde olabilir. O işbirliği gerçekleştirilirse burada daha hızlı sonuç alırız. Nihayetinde burası bazen burası Maraş'a kazandırılması gereken bir yer. Bütün bu tartışmaların dışında tutarak hepimizin ortak hassasiyet göstermesi lazım. Bir de vatandaşlarımızdan ricamız, zaman zaman Maraş'ta olduğunu hiç düşünmüyoruz. Germanicia Antik Kenti ile ilgili olabileceğini hiç düşünmüyoruz. Fakat zaman zaman bilinçsiz uygulamalar oluyor. Çıkan bir şey tam değeri bilinmeden zarar verilebiliyor ya da hasar görüyor. Eğer farklı bir şeye rastlarlarsa lütfen müze yetkililerine, uzmanlarımıza haber versinler, arkadaşlarımız gelsinler. Şu da bilinsin, kendi evinde arkeolojik bir buluntu çıkan hiçbir vatandaşımız mağdur edilmez, herhangi bir sıkıntıya sokulmaz. Tam tersine bulduğu bu eserin kazandırılması hususunda gösterdiği işbirliğinden dolayı ona da kolaylık sağlanır. Peki, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun.
Değerli bakanım hoş geldiniz. Bakanım hoş bulduk. Şaban Bozkaya. Sağ ol. Buranın bir an önce iyiyim elhamdülillah. Buranın bir an önce aydınlığa kavuşmasını istiyorum.
İşte burada çıkan ama şeyler, bak hoca söylüyor. Burada çıkan eserler vesaire olduğu zaman hemen müze yetkililerine bildirin.
Geldiğinizde.
Siz şunu şöyle yapacaksınız. Vatandaşlarımızı bak kendisi söylüyor, benim evimin altında çıktı diyor. Muhtar nerede?
Muhtar şimdi ben buradayım, benim mahallem değil bu. Bağlar başında.
Tamam, buradaki muhtarlara siz müze olarak diyeceksiniz ki herhangi bir vatandaşımız muhtarlığa başvurduğunda benim evimde eser var diye hemen müzeye bildirilecek. Muhtarlar üzerinden daha kolay haberleşir. Ama şimdi o sizi bulacak tabii.
Öğretmenler Odası.
Burası sallanıyor.
Selam filmini hatırlarsınız.
Sallanıyor.
Levent Bey Selam filminin yönetmeni. Şimdi bizim
Yani bütün Maraş halkı yardım ediyor.
Evet.
Şimdi basın bültenimizi hazırladık. Onları da dağıtacağız arkadaşlarımız.
Maraş'ın Cumhuriyet dönemindeki kurtuluşunu kutladık. Ondan sonra ta milattan sonra 4. yüzyıla uzanan antik tarihiyle ilgili bir kenti gezdik. Ondan sonra bugün buraya geldik. Çağdaş Türk Edebiyatı'nın en önemli isimlerinin Hayatını konu eden bir dizi filmin çekileceği mekana geldik. Fakat çok özel bir şehir. Maraş'ın bütün yöneticileri, siyasileri, sivil toplum örgütleri kendi bu ilmi şahsiyetlerinin ya da edebi şahsiyetlerinin hayatı üzerine, hatırası üzerine titizleniyorlar. Ona çok büyük bir kıymet veriyorlar. Hatta bugün de burada daha ilk hazırlıklar olurken burayı ziyaret edelim. Hem buna destek verelim. Arkadaşlarımıza destek verelim. Hem de daha proje tamamlanmadan bunun duyurulmasını sağlayalım diye böyle bir düşünce içinde oldular. Biz de emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. İnşallah heyecanla bekliyoruz. Herkes geçmişten itibaren hep şöyledir. Tarihler bunun üzerine yazılır. Tarihler resmi tarih olduğu için siyasiler üzerinden yazılır. Kahramanlar üzerinden yazılır. Devlet adamları üzerinden yazılır. Askerler üzerinden yazılır. Ama şehre ruhunu ve kimliğini veren ilmi ve edebi şahsiyetleridir. Onlar üzerinden pek tarih yazılmaz. Maraş ne kadar istisnai bir şehir, buradan anlayın. Kahramanların kadar daha da fazla ilmi ve edebi şahsiyetlerine önem veriyor. İnşallah en kısa zamanda tamamlanır. Biz şunu biliyoruz, en azından ben siyasiler adına, en azından kendi adıma konuşayım. Bizim yaptığımız iş bir memleketin 5 yılını, 10 yılını, 50 yılını idare etmektir. Kalıcı eser kalırsa kalır. Ama ilmi ve edebi şahsiyetlerin yaptığı iş o kentin, o memleketin ruhuna imza atar, kimliğine imza atar. Onların yaptığı şey, alimlerin, şairlerin yaptığı işler daha kalıcıdır, daha büyüktür. O sebeple Atatürk de Cumhuriyet'in temeli kültürdür demiştir. Eğer bu kent antik dönemden Osmanlı'ya, Dulkadiroğulları'na, Dulkadiroğulları'ndan Osmanlı'ya, Osmanlı'dan bugüne bu kimliği sayesinde kalmış. Bu kimliğe sahip çıktığı için tüm Maraşlıları kutluyorum. İnşallah en kısa zamanda tamamlanacak. Biz de zevkle izleyeceğiz.
Çok teşekkür ederim efendim.
Ne zaman giriyor, özür diliyorum, şeye, yayına?
15 ile 20'si arasında yayına gireceğiz.
Hangi ay?
Mart.
Mart 15 ile 20'si arasında yayına girecek.
Mart. Evet. Arası yayına giriyoruz.
Yerin darlığı.
Çok güzel. Bayrak oluştu.
Önemli olan buranın kazandırılmasıydı müze olarak. Bizim için önemli olan buydu.
İşte bu
Amacımız da oydu. Yani hamam olarak çalışmasındansa böyle değerlendirilmesi.
Dümdüz yolu ikinci şerit gibi yeniden düzenlenen yollar, tünel kavşaklar ve otoparklar.